Cümleten selamun aleyküm.
Ha, aç oğlum.
Gayrı açılışı İsmail yapıyor.
Hadi yap oğlum.
Biz şeye gidiyoruz. Camiye, çeşmesine çekme.
Su içmeye.
Su içmeye.
Kimin çeşmesine?
Esmeden.
Esma benim.
Aha, seni diyor Ali
Haydi.
Anne şu bayrak düşmüş, dur hele.
burada. O mu?
Dur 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 dur. Al oğlum şu bayrağı yerden.
Hani dur oğlum.
Alıyorlar değil mi çocuklar alıyor.
Dur dur.
Anne almıyor onlar, dur.
Anne dur.
Alıyor, alıyor otur.
Kim alıyor?
Geliyor Berat'ın Ayhan.
Ha? Ne demek? Şiir.
Abu Dhabi'de öyle şu oturak mı yaptılar?
Hı? Arası
Abo nasıl iyi.
Esma Tunç Hayratı. Ay be may.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı sallarınız olsun.
Kız şu buralar nasıl iyi olmuş.
Çiçekleriniz olsun. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
<laughs> Berat'ın Ayhan geldi.
Eski camimiz olmuş bir cennet. Gelin.
Geldiler.
Berat buralar nasıl iyi olmuş.
Berat geldiniz mi siz?
Geldi Berat'la Ayhan.
Hiç gelmedin miydin?
Ya geleceğim.
Ha.
Vay be may.
He be vay. Boşaltıyor musun dışarıda?
Ha.
Nasıl güzel olmuş.
Nasıl iyi olmuş ya Ayhan?
Bakım yapmışlar.
Su da varıyor.
Hadi bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Berat şurada ne var? Tuvalet mi yaptılar? Abdest alacak yer herhalde ya.
Elif Eke'ymiş biri de.
Bir abdest bir lavabo.
Hiç şişmesine.
Ha. Nasıl iyi olmuş vallahi. Tüh.
Gideyim de açayım.
Git gel lan.
Altın çayratı.
Ha Elif Ekme hayratı. Bir tarafına da onlara yapılmış.
Onu bilemedim Elif Eke.
Şey, Tevrat ablanın şeysi.
Ha onun mu?
Hı, dur bir camiyi açayım mı açılacak mı?
Elif Eke.
Açılmaz herhalde.
Açılır.
Berat şurayı kim yaptırdı, devlet mi ki?
Herhalde.
Bizim şey mi?
Nereye?
Başkan mı ki? Şurayı?
Hayırseverler. Her yeri hayırseverler yaptırdı.
Öyle mi? Aman nasıl iyi olmuş ya.
Ben de kardeşim dedim bilmiyorum.
Allah. Bak hele. Güllerin elması açılmış ya.
Gelin.
Abi açık mı? Kız. Gel kız gel.
Açılmış mı?
Anne izinsiz girdiniz diye kız Allah.
Hmm. Kim ilgileniyor da?
Ahım
Evet, Ahmet Hoca'nın.
<laughs>
Onlar ilgileniyor ya mevcular.
Abo. Bizim semaver değil mi anne o?
Hmm, çaydan bak hele bardaklarım sana.
<laughs>
Hmm.
Ahmet Hoca bu geliyor önce.
Can dostlarım, bura en eski camimiz.
<laughs> Nasıl iyi temizlemiş.
Namazlıkları.
Allah razı olsun. Emeğe geçen herkesten, Demirci kasabasının bu camisini ayakta tutan herkesten Allah razı olsun. Çok güzel yaptırmışlar. Sadece burası. Biraz tereviyi şurada kıldık. Bir şöyle göster getir. Tepeden gösteriyor, aşağıdan göstermiyor.
Ne?
Biz tereviyi ikinci katta kıldık.
Ha.
Şeye bakar lan bakalım.
<coughs> Ahmet Hoca'nın bu.
Hı hı.
Berat burada mikrofon nerede?
Şurada.
Gelin namazlar da dışarıya gidelim konuşursan sesini sesini gibi.
Şurada da gel oğlum.
Abim gibi açmışmış ya neyi?
İsmail hayır hayır. Gel buraya. Şurası mı biraz?
İkindi ama yazmıyor.
Babam gece gösterelim bana.
on sekiz dereceymiş.
İçeri.
Şöyle ayakkabılık.
He.
Şurada süpürge iyi.
He.
Hangi elektrik süpürge?
Cuma biz temizleyelim.
Gördün mü?
Ne?
Cuma günü biz temizleyelim.
Siz mi temizliyorsunuz?
Burayı.
Cuma.
Burayı.
Hı. Yok yani hani kurs, kursa geliyor da. Kurs kurs.
Burayı temizlemiyor musunuz?
Daha kursa gidiyor mu Berat?
Ha, buraya geliyorum işte.
Ha.
Daha açılmadı işte.
Ha.
Eyvah değil Osman arkadaşlar. Bak süpürgeleri ne var? Normal süpürge.
Alayım mı buradaki bütün paraları?
Hayır.
Niye alayım? Para yok mu?
Sen koyacaksın nasıl alacaksın yine giderken.
<laughs> Aynen.
Şöyle şey tepeden ha şöyle bir çek.
Bozuk para var mı cebinde?
Neyi?
Yok. İsmail dedi.
Şu bak şurada bozuk para atıyorlar, rahat verin.
Buranın şeysi. Caminin şeysini yapmışlar değil mi?
İsmail, bozuk paran var mıydı?
He. Ah yok.
Getirmedin.
Varsa getir kutuya.
Getir abi.
Yok anne yok.
Getirmedin mi cebinde? Ahmet? Yok mu? Ha, ben o zaman.
Teyze gel şuraya geçsene biraz pasaklı.
Nere oğlum?
Hangi yerden içeri?
Pasaklı mı?
Buraya.
Vallahi bilmiyorum.
Oralar eskiler.
Şöyle bir çeksin.
Öyle mi?
Çekti.
Çektin mi?
He.
Burası bizim eski mahallemizden dostlarım. Şu sarı evin olduğu evin bu tarafa getir de Fulya. Şu sarı evin olduğu evin karşısındaki ev benim babamın evi. Biz buralarda oturduk. Bizim çocukluğumuz hep buralarda büyüdü. Burası e, Hande'nin kayınbabası gelin evi.
Ne?
Eser kalmamış. Orası şu iki camlı oda benim halamın eviydi. Dudu halamın, annemin yani. Oranın eviydi.
Vallahi hayran kaldım. Nasıl iyi olmuş.
Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Herkesin biri bin olsun.
Amin.
Meyve bile dikilmiş.
Ne?
Bir taklayayım oturayım da.
<laughs>
Dedim. Ben de onun kendine geçtim.
Gel Ayhan gel oğlum şurada oturalım gel.
Bak teyze.
Bizim evde Ayhan iki tane.
Teyze,
<laughs>
Üç.
teyze.
Bu da Ayhan.
Gel, gel hele şuraya gel.
<laughs> Kaynımın çocukları bunlar da.
He.
Hülya daha hani ki? Bir ablam da bir de şeyde.
Mesut amcam da.
Mesut kaynım koydu.
Çiğ kokuyor boya.
He.
Ee.
Ne bunun adı? Adı neydi?
Bank.
Hmm.
Kamelya.
Yok.
Kamelya.
Boyanın adı. Vernik.
Güvenlik mi?
Ya bacılarım, eski camilerde eski şey olurmuş.
Şuraya bir bakalım.
Yeniden Demirci Kasabası Eski Cami Mahallesi bin dokuz yüz otuz beşte kurulmuş. Mu? He he.
Ee.
Şey söyle.
O da yine de akılmış. Önceden yoktu.
Vardı.
Var mıydı?
Anne de bisiklet.
Ben geceleri geldim o görmedim o zaman.
Ne?
<laughs>
Bisiklet.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Miskek mi?
Bisiklet.
Sen süremen İsmail onu.
Bisiklet süremem, o büyük gelir.
O dört tekerlekli değil.
Yok tekerlekli.
Evet.
Doğum günü varmış da Bahadır diyor ki anneanne diyor sana bir şey diyeceğim.
Tekerlekli değil mi?
Ne diyeceğim diyorum. Bana bisiklet al diyor. Ben de diyorum ki tablet aldım hiç de alamam diyorum. <laughs> Tableti satacağım, <laughs> bisiklet alacağımmış.
Hadi. Nerede daha diyor bak.
Mecburum almaya bak. Mecbursun almaya diyor.
Oğlum o daha sabitli değildir İsmail.
Ee, mecbur.
Sabitli.
Taş.
Taş o taş koymuşlar.
Yakacak gibi. Ha, Daha bir iki hafta oldu herhalde yapalım.
Ne?
Nasıl?
Ama öyle de itme oğlum. İn aşağı.
Teravih kıldığımızda her yer viranadı. Yıkık, dökük. En güzel şey lavabosu yoktu can dostlarım. Abdest alma yeri yoktu.
Tut tabi su içeyim ha.
Lavabosu yoktu.
Hadi daha sen çek.
Üç kulpü bir yere birerim ha bokun.
Ben çıkacağım ben çıkacağım ben ben.
Suyun içinde.
İçeride abdest almak var ya.
Gel oğlum ben de.
Orası içer ama.
Kapı açık mı ki Berat? Ne? Gitti herhalde hala.
Şöyle göster şu tarafı.
Bilmem.
Kapılar kilitli.
Kimse yok mu?
Var.
Bismillahirrahmanirrahim. Esmememin şişmek isteyecek.
Ruhuna.
Ruhuna.
Şu Elif neneme de okun. Elif nenemin hayratı da var.
Abo buz gibi nasıl iyi. Utanırım bence. <laughs>
Nasıl bir şey?
Şöyle getir hele şunları bir yakından çekeyim ben.
Gülleri mi?
Hmm.
Nasıl bir
Burası eskiden buralara aşağıoba dillerdi. Bacılarım şöyle göstereyim.
Bakın.
Ama şimdi buralara yıkım emri yok. Buralar neymiş Berat?
Nasıl parası şurada?
Neymiş buralar, ne olacakmış ileride? Buralara değişik bir şey diyorlar. Eskiden bir kapıdan on tane şey çıkardı. Çocuk çıkardı şuralarda.
Bir tane değil, otuz bin tane.
Şu elma. Şu onlar kayısı. Gül bilene dikmişler, Allah razı olsun. Şöyle bir bakın. Bakarsan bağ, bakmazsan da can dostlarım.
Oğlum sen ne zaman gördün?
Buradan ayrı duvarı çekmişler.
Arkadaşlar orada bir tane kapı var. Bak. Öyleyse hiç çıkamaz.
Avcıya gördüm.
Meyve evler bak.
Sıcak Var var.
Hep dikmişler. Şöyle.
Senin haberiniz var mı? Bizim köpek bizim tavuk yiyor. İki.
Hı. İsmail düşeceğin ama.
Düştüm bile.
Kenarlarına da lamba yapmışlar. Biraz akşamlar yanıyor mu ki lambalar?
Bilmiyorum. Yapıyorlar da gelsin.
Hangi?
Filiz de var anne.
Yanıyor o zaman.
Hadi.
Hemen.
Hı hı.
Daha söyle.
Gel bu yana doğru.
Mekanın cennet olsun. Kabrin nurundan da olsun.
Daha yeni mi tıraş oldun?
Kaynanam. Kayınvalideciğim.
Bakın bana.
Nurlar içinde yat. Hah. Bu kiminmiş oğlum?
Esme'den.
Değil mi?
Yusuf Paçi annesi babası.
Şunun birisi de şey herhalde. Birisi de abdest yeri, birisi lavabo. Burası da yeni yapılmış can dostlarım. Burası da bir hayır şeysi yaptırmış. Burası da Elif neneme.
Büyük oğlanı ya.
Elif Eke hayratı değil.
Sen sevmem ama bunu seviyorum.
Arkalar uçuk tamamen.
Biliyordum. <laughs> Adı ne?
Allah razı olsun hocamızdan. Buraları hep ayakta tutmaya çalışıyor.
Lamba döşemişler.
Buradan bu tarafı uçuk. Çekmiş duvarını.
Sen kim seviyor?
Aşağılar hep mağara. Şöyle göstereyim. Şu aralardan hep başka şeylere girişler var.
Kimi? Sen?
Ha, buralar site alanıymış.
Anne bak.
Yeni aklıma geldi.
Yanında arkadaşlarım seni seviyormuş. Kendine çalışmıyormuş. Aylardır diyormuş. Herhalde süte gidiyormuş. Ben duyarım. Allah. Kız şuna dur girmeye. Yok mu? Yok mu?
Gideceğim. Ben açacağım.
Yok mu? Mesela konuştu. Mustafa böyle ya hocam sizin mi? Ya Allah Allah. Ne? İnadına diyorlar.
Bu iki de küçük kaynımın oğlu. Biri Berat, biri Ayhan.
Konuyor. Ağzını arıyormuş. Evet.
Hadi bay bay deyin de kapatalım. Bay bay deyin.
Hadi görüşürüz, iyi akşamlar. Onlar tanıyor.
Görüşürüz bacılarım ilerleyen saatlerde. Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Hepinize hayırlı günleriniz olsun. Bugün çok tempolu bir gün geçirdim ama hiç videom yok. Hiç video çekemedim. Can dostlarım. Uh, dün ben on dakika video çektiydim. Cami çekimi yaptıydım biliyorsunuz. Birazdan izlersiniz. Sabah saat biz on filan eşimle kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Bizim kan sonuçlarımız vardı. Onu almaya gittik sağlık ocağına.
Ee, ikimizinki de ilaç kullanacak düzeyde değilmiş, değil mi? Kolesterol varmış. Özellikle Ayhan kardeşimizde yoğun. Bende yokmuş. Hafif başlamış bende de. Ayhan kardeşimizde yoğun kolesterol varmış. Eğer <clears throat> tedavisini kendisi uygulamaz, yağsız, şondan bundan uzak durursa ilaca başlamayacak ama kullanmazsa ilaca başlayacak. Oradan da e, Ayhan kardeşinizi ben şeye bıraktım. Asfalta geldim. Yarım saat sonra Ayhan kardeşiniz bana bir telefon açtı. Babam kalp krizi geçirdi diye. Bugün kayınbabam kalp krizi geçirdi can dostlarım. Onu da apar topar ambulans Aksaray'a götürdü. Ee, sabah saat on bir buçukta oldu. Saat bu şu an saat altı buçuk yediye geliyor. Hastaneden yeni geldiler. Kan tahlili, kan tahlili, kan tahlili, ilaç. Kayınbabam anjiyo olmayı kabul etmemiş ama anjiyo olması gerekiyormuş. Sabahleyin bir ter gelmiş, bir mide bulantısı gelmiş. Çarşıya inmiş, çarşıdan da rahatsızlanmış. Oradan da sağlık ocağına çıkartmışlar. Oradaki doktor da Durmuş amca sen kriz geçiriyorsun diye ambulansı çağırmış. Atmışlar bunu Aksaray'a. Hiç haddimiz haberimiz yok. Ondan sonra geri aramışlar. Ayhan kardeşimiz de arkasından bir araba buldu. Arkasından gitmiş. Öğlenleyin beni aradı. Durum böyle böyle diye. Artık yapacak bir şey yok. Kalksam gidemem Aksaray'a. Ne yapayım? Bugün de <clears throat> Ayhan'ın amcasının yemeği vardı öğlenleyin. Orada da bir şeylik vardı, sessizlik vardı ama yapacak bir şey yok. Kadın ortaya gelmiş, yemeğini pişirmiş. Öğleleyin bugün ben yemekteydim. Ee, öğlen yeme, öğlenleyin Ayhan'ın amcasının hanımı bugün yemek verdi. Annesine, babasına, gelmişine, geçmişine. Allah kabul etsin Nadiye yengemin yemeğini. Allah'ım e, ne niyetle yaptıysa kabul etsin. Biz bugün yemekteydik ama ben orada da çekim yapmadım can dostlarım. Saat dört buçuk beş gibi de geldim. Yemek yedik, Yasin okundu, sureler okundu, Tebarek Amme okundu, ilahiler söylendi. Saat dört buçuğa kadar sürdü. Ondan sonra da bir çay içtik. Benim bir Nazlı yengem var. Onun şişi yok. Dizinden ameliyat olduydu. Onu götürdüm gittim evine. Hoca hanımı asfalta kadar çıkarttım. Gülağaca gideceği oradan geldiydi. Onu da asfalta bıraktım. Oradan da eve geldim. <clears throat> Çoluk çocuk hep dağıldı. Kimse yok. Herkes yerine gitti. Hande bugün sabahleyin kaynanasıyla şeye gitti, Aksaray'a gitti. Onu da hastanedelermişmiş aradığımda. Yeni geldik anne dedi. Bir baban acile in de bir dedene bak diye telefon açtıydım. Onlar da Aksaray'a gitti. <clears throat> Biliyorsunuz Durmuşgil'de gitti. Kaç gündür de ev bahçeydi. Saat bu saate kadar da sabah biraz evleri toparladım. İki makine çamaşır yıkadım. Banyoyla lavaboyu ovdum. Ondan sonra çamaşır suyu döktüydüm. Bütün evlerin tozlarını aldım bacılarım. Yıkanacakları yıkadım. Ayrılacakları ayırdım. Bir mutfak dolaplarım kaldı silinecek. O da Ayhan'ın parmaklarının izleri hep duruyor.
Akşamından saat dört buçuktan sonra da gelince süpürge açtım. Her yeri temizledim, süpürdüm. Ondan sonra ama yemek yok. Ayhan kardeşimiz de şimdi telefon açtı. Arabayla kayınbabamı getirdiler. Onları Ayhan asfaltta inmiş, iki ekmek almış. Ben gittim e, sağlık ocağının oradan Ayhan kardeşimizin motorundan aldım geldim. Akşam iner miyiz inmez miyiz bilmiyorum. Onun yorgunluğuna bağlı. İneriz herhalde. Beş dakika bir iner bakar gelirik. Ama benim stilim vardı can dostlarım. <clears throat> Annem serasından dün bana stil yolduydu. Dün de dikemedim ben. Ben çapalayıp yapıyorum. Şu iki sırayı çapaladım. Komşum da patlıcan dikmiş. Patlıcan da biraz kalmış. Ee, dün yer şey etti bana, patlıcan verdi. Şöyle artık stil zamanı geldi. Perşembe günü bütün stillerimi alacağım. Can dostlarım, perşembe günü inşallah o zamana kadar da burayı düzelteyim. Şimdi bunlar elimde olduğu için bunları dikeyim. Perşembe günü de stilimi inşallah diker bitiririm. Şu biber şöyle. Bu domates, tamamen domates bacılarım. Annemin serası. İnşallah şöyleymiş domatesi. İnşallah olur. Şurada komşum e, dikmiş ama bunlar kalmış. Dün bana çağırdı. Motorundan geliyordum, Sevil abla abi beklediği. Bunlar fazla geldi benim şeyime, arsama. Diktim dedi. Artık iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ben de şöyle dikeyim bunları. Bunlar patlıcan. Şu biber. Tabletleri elli milyon liraymış. Şu kadar tablet bacılarım. Stil e, pakşilerin içinde de lastiğiyle dolalı beş mi altı mı on milyon liraymış pideler. Şunlar şöylece on milyon liraymış. Derdinizle ne oldunuz şunlara? Geçen sene üç buçuk dört milyon liraydı. Aman ya Rabbim diyorum, aman ya Rabbim diyor. O kadar yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dikelim bacıları. Şu biber. Sorarsanız yemekte yok. Bir sulu yumurta, köfte yani kuru fasulye, sütlaç, baklava. Ondan sonra çok güzel yemek hazırlamışlar. Yanili pilav yedik de şey vardı, komposto vardı. Allah kabul etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Herkes ne niyetine oku diyorsa. Ortaya gelmez zor bacılarım. Ortaya gelmez zor. Bir etin kilosu üç yüz milyon olmuş. Bir kurban hisseleri on bir milyar olmuş. İnsanlar nasıl kesecek? Nasıl olacak ben bilmiyorum. Bugün konuşuyorlar. Bu Heh. Patlıcandan başlayalım bacılarım. Çünkü stili kötü olur. Şöyle bu taraf hep şeyi. Koyuşları başladı. Stilleri tutturduk mu artık bir suyu olur. Çapası olur. İkişer kanat, ikişer kanat ot virili almış. Daha hiç itmeden çapalayıp dikiyorum. Daha tam suyunu şitmemiş. Ayhan zor giriyor. Abu vay tırnağımı ağrıttım. Vay <laughs> of. Tüh, hızlı bastım, tırnağımı ağrıttım. Şu şöyle ortalı olsun. Şuna bakın hele bacılarım. Bir yandan çapasını yapıp bir yandan dikiyorum. Otuna beraber çıkmışlar. Otuna. Otuna beraber dışarıdalar. İnşallah patlıcan da iyidir. İyi şiliye benziyor ha. Kuşluye. Çoluk çocuk dağıldı. Kimse kalmadı. Fulya nasıl hasta nasıl hasta, teyzeleri öksürük. Ciğeri çıkıyor çocuğun. Bir git dedim. İyi, en azından bir serum takarlar dedim. Seruma da gitmedi. Yaz gününün üşütmesi kış gününden kötü olurmuş. on ikide o hesap oldu. Şu sıraya mı atsam ki diye bakıyorum Ayhan. Şu sıraya atayım iyi. Yerimi iyice azaldı bacılarım. Küçüldü iyice. Azıcık erken atsaydım keşke. Perşembe günde kalan stilleri alalım.
Bugün evine uğraşmasaydım buraların çapasını bitirirdim. Bugün evlerine uğraştım. Rahat edemiyorum bacılarım. Önce içeri temiz olacak benim. Bende de öyle bir şey var işte. Önce evler temiz olacak. Şöyle çapasını yapıyorum, öyle dikiyorum. Hem düzeliyor hem de otlar gidiyor. Şu elimde pasakları da kenarlara atıyorum. Niye? Sonra işimiz bitti mi toplarız. Şurada damlama lazım. Annemgilde varmış. Bugün uğrayacaktım. Geri de şey etmedim. Daha bu stiller kaç kere kuruyacak, kaç kere yeniden alacak. Keşke bir almayla neyim kalsak da on milyon neyim versek. Kendimiz eksik, kendimizin de serası yok. Ayhan kardeşinize diyorum şu koşuya bana bir sera yap diyorum. Burayı diyor düğüm ne biliyor musun? <laughs> Şey diyeyim. Bak domatesin orası nasıl ıslanıyor. Şöyle kenardan şöyle değil Ayhan nasıl görünüyor. Buraya karşı o azıcık biber şimdi. Bitiyor. Bayağı bende nefesim zor çıkıyor. Ben de hastalayacağım, ne olacağım. Fulya'ya dediğim. Öksürüp durma diyorum Fulya'ya, bana da geçecek diyorum. Dünya kütür kütür ciğerleri sokuldu. Halen öyle.
Hı. Daha bu şey ettikçe damlama şey der, yukarı çıkar. Babam. Kapat. Alo.
Efendim.
Kapat da sonra açalım.
Dur ben arayayım ben. Evin anahtarı mı o araba şeyde cekette? Tamam dur ben arayayım baba dur.
Evimin anahtar mı yokmuş? Neredeydi? Küçük kardeşimde.
Arabanın arkasındaydı ceket. Devam et hocam.
Ha. Can dostlarım, ben stilimi dikeyim. Bugünlük de bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşelim, buluşalım. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın bacılarım. Stillerimizle hepinize hayırlı akşamlar.